Merhabalar arkadaşlar, Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda işçi problemlerine giriş yapacağız değerli arkadaşlar. Videomuza geçmeden her zamanki hatırlatmayı yapıp öyle dersimize geçmek istiyorum. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmeyelim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı ve desteklerinizi eksik etmeyin kıymetli arkadaşlar. Soruları öncelikle kendimiz çözeceğiz. Daha sonra videodan takip edip çözüm metotlarını öğreneceğiz. Hepimize iyi dersler, kolay gelsin. Değerli arkadaşlar, işçi problemlerinde, problem çözümlerinde temel hareket noktamız birim zamanda yapılan iş miktarı üzerindendir. Yani bir işçinin birim zamanda yapılan iş miktarı üzerinden yola çıkarak çözüm yapacağız. Peki birim zaman nedir dediğimiz zaman kafamıza takılabilir. Birim zaman değerli arkadaşlar, iş 20 günde biterse bir gün birim zaman. Bir günde bitiren iş miktarını bulacağız. İş 16 saatte biterse 1 saat birim zamandır. İş 25 dakikada biterse 1 dakika nedir? Birim zamandır. Birim zamandan kasıt bu. Yani işi bitirme süresi neyse ona göre biz birim zamanımızı ne yapıyoruz? Güncelliyoruz. Eğer günse bir gün, saatse bir saat, dakikaysa bir dakika, hafta ise bir hafta mantığıyla birim zamanı belirleyeceğiz. Şimdi ne demişiz? A işçisi bir işin tamamını x saatte yaparsa birim zamanda işin 1 bölü x'ini yapar. Şöyle düşünelim. Eşit sürede iş yaptığını kabul ettiğimiz bir işçi ne yapacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 saatte bir işi bitirecek. 8 saat. Peki 1 saatte ne kadarını bitirir? Bakın 1 bölü 8'ini bitirir. 8'de 1'ini bitirmektedir. Mantık oradan gelir. B işçisi aynı işin tamamını y saatte yaparsa birim zamanda 1 bölü y'sini yapar. A ve B işçileri beraber aynı işi tamamını z saatte yaparsa birim zamanda işin 1 bölü z'sini yapar. Şimdi burada iki işçinin beraberce yapma mantığını değerlendirelim. Şimdi elimizde iki parçamız olsun. Birinci parça, ikinci parça. Bir işçi bir günde birinci parçayı boyasın. A işçisi bunu A işçisi yapsın. B işçisi de tek başına ikinci parçayı bir günde boyasın. A işçisi birinci parçayı bir günde boyasın. B işçisi de ikinci parçayı bir günde boyasın. Peki biz bunları aynı anda çalıştırırsak, yine iki parçayı şöyle alalım değerli arkadaşlar.
A ve B aynı anda çalıştığını düşünelim. İkisi beraber hareket ettiğini düşünelim. A işçisi birinci parçayı boyamıyor muydu bir günde? Boyuyordu. B işçisi ikinci parçayı boyamıyor muydu tamamını? Boyuyordu. O zaman şöyle düşüneceğiz. A ve B'nin ayrı ayrı bir günde yaptıkları iş beraberce bir günde yaptığı işi nedir? Eşittir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ilk denklemimizi bunun üzerinden kurgulayacağız. Yani A işçisinin birim zamanda yaptığı iş 1 bölü x artı B işçisinin birim zamanda yaptığı iş 1 bölü y. İkisinin beraber yaptığı işler neye eşittir? Her ikisinin birim zamanda yaptığı işe ne olacaktır? Eşit olacaktır. Burada şunu da düşünebiliriz. Bakınız, A'nın birim zamanda yaptığı iş miktarı x 1 bölü x'tir. B'nin birim zamanda yaptığı iş miktarı 1 bölü y'dir. Ben her ikisini beraber z gün çalıştırırsam işin tamamı biter. İkinci denklem mantığım da buradan gelmektedir. Biz şu an birinci kademede birim zaman üzerinde yapılan iş miktarını kullanarak ne yapacağız? Denklem çözüm mantıklarını öğreneceğiz. Geçiyorum arkadaşım. Ali ve Veli bir işin tamamını sırasıyla 12 ve 18 günde yapabilmektedir. Buna göre diyor. Şimdi bizim Ali'nin bir günde yaptığı işe bakalım. Ali bir günde 1 bölü 12'sini yapacaktır değerli arkadaşlar. Veli bir günde 1 bölü 18'ini yapacaktır işin. Bunun üzerinden hareket edeceğiz. Peki Ali 8 günde işin kaçta kaçını bitirir? Bir günde 1 bölü 12'sini bitirdiğine göre ben ne yapacağım bunu? 8 çarpı 1 bölü 12 diyorum. 8 bölü 12 diyoruz değerli arkadaşlar. Her ikisini 4'e böldük. 2 bölü 3'ü biter. Demek ki Ali 8 günde ne yapıyor? 2 bölü 3'ünü bitiriyor. Veli işin 1 bölü 6'sını kaç günde bitirir? Veli tamamını 18 günde bitirmiyor muydu arkadaşlar? O zaman 18 çarpı 1 bölü 6 diyorsun. 3 günde biter. Bunu oran orantı mantığıyla da ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Nasıl? İşin tamamını 1 olarak kabul et. Tamamını 18 günde bitirirse 1 bölü 6'sını kaç günde bitirir? İçler dışlar çarpımı alfa eşittir ne diyeceğiz? 18 çarpı 1 bölü 6 diyeceğiz. Yine aynı mantığa gelecek. Zaten oradan kurguluyoruz. Ali 3 gün, Veli 6 gün çalışırsa işin kaçta kaçı biter diyor. Şimdi Ali'nin bir günde yaptığı iş neydi değerli arkadaşlar? 1 bölü 12 idi. Veli'nin bir günde yaptığı iş neydi? 1 bölü 18'di. Şimdi Ali kaç gün çalışmış? 3 gün çalışmış. 3 çarpı 1 bölü 12 artı 6 çarpı 1 bölü 18 eşittir. Sadeleştiriyorum. 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 dedik. Payda işte değerli arkadaşım. Ne gelecektir? 7 bölü 12'si biter. Demek ki işin 7 bölü 12'si ne yaptı kıymetli arkadaşlar? Bitmiş oldu.
Peki geldik dördüncü maddeme. Ali işin 1 bölü 6'sını yaptığında kalan işi Veli kaç günde bitirir? Şimdi işin 1 bölü 6'sı bitmemiş mi? Bitmiş. Kalan iş ne? 5 bölü 6. İşin tamamını 6 bölü 6 olarak düşün. Peki Veli 5 bölü 6'sını kaç günde bitirir? Ne yapıyorduk o zaman? 5 bölü 6 çarpı 18 diyeceğiz. Buradan 3. Sonuç itibariyle ne geldi? 15 günde biter değerli arkadaşlar. Evet. Geçiyorum arkadaşım burayı da. Devam ediyoruz maddelerimize. Ali neydi değerli arkadaşlar? 1 bölü 12 yapıyordu. Veli 1 bölü 18 yapıyordu bir günde. Yani Ali 12 günde bitiriyordu. Veli 18 günde bitiriyordu. Devam edelim. Ali ve Veli beraber bu işin tamamını kaç günde bitirirler? Ne yapıyoruz? Şunu yapacağız. Bir günde yaptığı iş, Ali'nin bir günde yaptığı iş artı Veli'nin bir günde yaptığı iş eşittir beraberce bir günde yaptıkları işe. Yani diyorum ki beraber x günde bitirsinler. Beraber x günde bitirirseler bir günde 1 bölü x'ini yaparlar. Biz buradan neyi bulacağız? X'i bulacağız. Hemen eşitleyelim değerli arkadaşlar. 3, 2. Ne geldi? 3 bölü 36 artı 2 bölü 36 1 bölü x geldi. 5 bölü 36 1 bölü x, x eşittir 36 bölü 5 günde ne yapacaktır? Bitecektir değerli arkadaşım. Ali ve Veli beraber işin yarısını kaç günde bitirirler? Şimdi tamamını 36 bölü 5 günde bitiriyorlar. Ne diyor? Yarısı kaç günde biter? O zaman 36 bölü 5 çarpı 1 bölü 2 18 bölü 5. Peki hocam burada yukarıda bulduk tamamını. Tamamını bulmamış olsaydık nasıl hareket edecektik? Orada da şunu yapacaktık kıymetli arkadaşlar. Ali bir günde yaptığı iş 1 bölü 12 artı Veli'nin bir günde yaptığı iş 1 bölü 18 diyorum. Ben bunları beraber x gün çalıştırıyorum ve işin 1 bölü 2'si bitecektir. Bu denklemden neyi bulacaksınız? X değerini bulacaksınız değerli arkadaşlar. Ali ve Veli beraber 6 gün çalışırlarsa geriye işin kaçta kaçı kalır? Dikkat edersen beraber 6 gün çalışırsalar. Şöyle düşünelim. Ali bir günde 1 bölü 12'sini bitiriyor. Veli bir günde 1 bölü 18'ini bitiriyor. Ben bunları 6 gün çalıştırdım. Bu bana işin ne kadarını bittiğini verir. Hemen hesaplayalım. Yukarıda hesabımız var aslında. 3 nedir? 2'dir. 6 çarpı 5 bölü 36'dan 5 bölü 6. Demek ki 6 gün beraber çalışırsalar işin 5 bölü 6'sı biter. Ne kadarı kalır? 1 bölü 6'sı kalır. Evet. Ali ve Veli beraber 4 gün çalışırsa geriye kalan işi Ali tek başına kaç günde bitirir? Bunun denklemini de şöyle kuralım.
Yani hiçbir şey yapmamış gibi denklem kuruyoruz. Yani daha önceki şıklara bakmadan denklemi kuralım. Ali'nin 1 bölü 12'si bitiyordu işin bir günde. Veli'de de 1 bölü 18'i bitiyordu değerli arkadaşlar. Ben bunları 4 gün ne yaptım? Çalıştırdım. Burada işin devam ettiğini düşünelim. Ama ne yapıyor? Ali tek başına çalışacak. Ali x gün daha tek başına çalıştığında iş ne yapmış oldu? Bitmiş oldu. Bu denklemdeki x değerini ne yapacağız? Bulacağız. Hemen şuraya bakalım. 3, 2 dedik kıymetli arkadaşlar. 4 çarpı 5 bölü 36 artı x bölü 12 eşittir 1 dedik. 20 bölü 36'yı şunu karşıya attık. X bölü 12 eşittir 1 eksi 20 bölü 36 geldi. X bölü 12 eşittir 16 bölü 36 geldi değerli arkadaşlar. Şöyle sadeleştiriyorum. 3 geldi. Demek ki x eşittir 16 bölü 3 gün daha çalışırsa Ali tek başına işi ne yapmış olur? Bitirmiş olur kıymetli arkadaşlar. Geçiyorum arkadaşlar. Eren bir işin 3 bölü 8'ini bitirdikten sonra 6 gün daha çalışırsa işin yarısını bitirebiliyor. Şimdi burada şöyle bir kurgu yapalım. Normal şartlarda bu tarz bir denklem aslında kurgulanmaz ama mantığını oturtmak adına diyorum ki 3 bölü 8'ini bitirmiş artı 6 gün daha çalışmış değerli arkadaşım. İşin 1 bölü 2'si bitmiş oldu. Ben burada 6 gün çalışmanın işin kaçta kaçına karşılık geldiğini bulmam lazım. Ne yapacağım? Şunu karşıya atıyorum. 6 günlük çalışma eşittir 1 bölü 2 eksi 3 bölü 8 diyeceğim. Nedir? Şurayı 4 ile çarptık arkadaşım. 1 bölü 8. Bu şu demektir. Demek ki ben 6 gün, Eren 6 gün çalıştığında işin 1 bölü 8'ini ne yapıyor? Bitiriyor. 6 günde işin 1 bölü 8'ini bitirir. Peki benden tamamını kaç günde bitirmek istiyor? 1 bölü 8 6 günde ise tamamı 6 çarpı 8'den 48 günde biter. Şöyle düşünün da nedir? 8'de 1'i 6 gün. Tamamı 8'e çarpıyoruz. Tamamı nedir? 6 çarpı 8 48 gün. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Mantığını algılamak için uygulayabilirsiniz. Geçiyorum. Asya bir işi 12 saatte, Azra aynı işi 15 saatte bitirebilmektedir. Buna göre ikisi birlikte bu işin 3 bölü 10'unu kaç saatte bitirir? Şimdi Asya 1 saatte 1 bölü 12'si, Azra 1 saatte 1 bölü 15'ini bitirir. 1 bölü 12 artı 1 bölü 15. Ben bunları x gün çalıştırırsam 3 bölü 10'u ne yapmış olur? Bitmiş olur.
Bu denklemden yapılan iş miktarını ne yapıyoruz? Belirliyoruz. Biz buradan x'i bulacağız. Burayı ne yaptık? 5. Burayı ne yaptık? 4. O zaman x çarpı 9 bölü 60 eşittir 3 bölü 10 geldi. Bakın şunlar sadeleşsin değerli arkadaşlar. Hemen 3 ile de şurayı sadeleştir. Burada 1 kaldı. 3x bölü 6 eşittir 1 dedik. Şunu da şurayı sadeleştir. X bölü 2 eşittir 1'den x eşittir ne geldi? 2. Demek ki 2 saatte bu süre şartlarında 2 saatte çalıştıklarında işin 3 bölü 10'u ne yapmış olur? Bitmiş olur değerli arkadaşım. Geçtim. Beren bir işin 1 bölü 5'ini 4 saatte, Aslı aynı işin 1 bölü 4'ünü 6 saatte bitiriyor. Şimdi dikkat edersen Beren 1 bölü 5 4 saatse tamamı 4 çarpı 5 20 saatte bitirir. Aslı 1 bölü 4'ünü 6 saatte bitiriyorsa tamamı 6 çarpı 4 24 saatte bitirir. İkisi birlikte bu işi kaç saatte bitirebilirler diyor. O zaman sistem şu. 1 bölü 20 artı 1 bölü 24 eşittir 1 bölü x. X nedir? İkisinin beraber çalışma süresidir. Orada artık biraz daha pratiği yakalamaya gayret edelim. Ne yapacağız? 120'de eşitlenir. 6, 5 dedik değerli arkadaşım. 11 bölü 120 eşittir 1 bölü x dedik. X eşittir 120 bölü 11 saatte ne olacaktır? İş bitecektir. Geçtim arkadaşım. İki işçi birlikte bir işi bitirdiklerinde biri bu işin 3 bölü 5'ini yapmış oluyor. Şimdi birinci işçi 3 bölü 5'ini yapıyorsa ikinci işçi nedir değerli arkadaşım? 2 bölü 5'ini yapıyor demektir. Yani bu ne demektir? Birinci işçi diğerine göre daha hızlı çalışıyor demektir. Yani şöyle düşünelim. Bu 2T sürede işi yapıyorsa bu 3T sürede işi yapıyor demektir. Aynı sürede 3'e 2 oranda iş yapıyorsalar bu ne demektir değerli arkadaşım? Birinci işçi daha hızlı iş yapıyor demektir. Diyor ki bu işler aynı işi kendi başlarına yaparsalar birinin işi bitirme süresi diğerinin bitirme süresinden 2 saat daha fazla olacaktır. 2t artı 2 eşittir 3t olacaktır değerli arkadaşım. 2 eşittir ne geldi? T geldi. Buna göre iki işçi birlikte aynı işi kaç saatte bitirir? Birinci işçi o zaman nedir? 4 saatte yapıyorsa bu kaç saatte yapar? 6 saatte yapacaktır değerli arkadaşım. Buradan hemen dikkat et. 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 eşittir 1 bölü x denkleminden x'i bulacağız. 12 de eşitle 3, 2 geldi. Nedir? 3 bölü 12 artı 2 bölü 12 eşittir 1 bölü x dedik. 5 bölü 12 eşittir 1 bölü x'ten x eşittir 12 bölü 5 saat gelecektir kıymetli arkadaşım. Geçiyorum. İki işçi bir işi 540 liraya yapmak üzere anlaşıyorlar. İşçilerden birincisi işi tek başına 12 günde, birincisi 12 gün, ikincisi 15 günde yapabiliyor. İşçiler yaptıkları iş oranında para alacaklarına göre ikisi beraber işi bitirdiklerinde ikinci işçinin alacağı para kaçtadır? Şimdi biri 12 günde, biri 15 günde bitiriyorsa nedir? 12 günde bitiren daha fazla iş yapıyor demektir. 15 günde bitiren daha az iş yapıyor demektir. Burada da yapılan iş miktarını belirleyebilmek için 12 ile 15'in ortak bir katını almamız lazım. 60'ı belirleyelim ortak kat değerli arkadaşlar. Bu şu demektir. 12 günde işi bitiren nedir? 5 birim iş yaparken 15 günde işi bitiren nedir? 4 birim iş yapar değerli arkadaşlar. Toplam aynı anda çalıştıklarında 9 birimlik iş yaparlar. 9 birim. Peki nedir değerli arkadaşım? İşin bitiminde 540 lira almıyorlar mı? 540 lira alıyorlar. 540'ı 9'a böleceğiz. 5 birimini birinci işçiye, 4 birimini de ikinci işçiye vereceğiz. O zaman 540 bölü 9 nedir? 60 TL düşer birim başı. Buradan 5 çarpı 60 eşittir 300 TL birinci işçi alır. 4 çarpı 60 eşittir 240 TL ikinci işçi ne yapacaktır değerli arkadaşım? Alacaktır. Böylece ne istiyor bizden? İkisi beraber işi bitirdiklerinde ikinci işçinin alacağı para 240 TL gelecektir. Tekrar ediyorum, burada tamamen işi bitirme süreleriyle iş miktarları arasında ne yaptık? Oran kurduk. Geçtik. Bir işi Burak ve Eren birlikte 12 saatte bitirmektedirler. Burak 2 saat, Eren 4 saat çalışırsa işin 4 bölü 9'u bittiğine göre Eren 2 saat, Burak 4 saat çalışırsa işin kaçta kaçı biter? Şimdi şöyle diyelim, Burak'ın işi bitirme süresini B, Eren'in işi bitirme süresini E olarak alırsak kıymetli arkadaşlar 1 bölü Burak artı 1 bölü Eren beraber 12 saatte bitirdikleri için nedir? 1 bölü 12'ye eşit olacaklardır. Ne yapmış? Burak 2 saat çalışmış. 2 bölü Burak. Eren 4 saat, 4 bölü Eren. İşin ne kadara bitmiş? 4 bölü 9'u bitmiş. Devam ediyorum. Diyor ki Eren 2 saat ve Burak 4 saat. Yani şöyle diyelim, 4 bölü Burak artı 2 bölü Eren işin ne kadarını bitirirler. Bu iki denklemden taraf tarafa çözüm yapıp x'i bulacağız. Taraf tarafa toplayalım. 6 bölü Burak artı 6 bölü Eren eşittir 4 bölü 9 artı x geldi mi kıymetli arkadaşlar? Bu tarafa 6 parantezini aldım. 1 bölü Burak artı 1 bölü Eren o da eşittir 4 bölü 9 artı x gelecektir. Peki 1 bölü B artı 1 bölü E nedir? 1 bölü 2, 1 bölü 12 değil midir? Hemen yerine yazacağız kıymetli arkadaşlar. Şuradan devam edelim. 6 çarpı 1 bölü 12 eksi 4 bölü 9 eşittir nedir? X'tir. Bu denklemden x'i rahatlıkla ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Sadeleştir. Burası 2 geldi. 1 bölü 2 eksi 4 bölü 9 eşittir x dedik. Şuraya 9, şuraya 2 ile genişlettiğimizde 9, 8, 1 bölü 18. X eşittir 1 bölü ne gelecektir? 18 gelecektir. Demek ki Eren 2 saat, Burak 4 saat çalışırsa işin 1 bölü 18'i biter. Geçiyorum arkadaşım. Fatih bir işi yalnız başına 30 günde yapabilmektedir. Fatih ile Emre aynı işe başladıktan bir süre sonra Emre işten ayrılıyor ve Fatih kalan işin 1 bölü 4'ünü 3 günde yapıyor. Buna göre Emre işten ayrıldığında işin ne kadarı bitmişti? Şimdi şöyle diyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Fatih işi yalnız başına ne yapıyor? 30 günde bitiriyor. O zaman 1 bölü 30 artı Emre 1 bölü Emre belli bir süre beraber çalışmışlar. Ne kadar çalıştıklarını bilmiyoruz. Artı diyoruz. Kalan işle ilgili işlem vermiş bana. Fatih kalan işin 1 bölü 4'ünü 3 günde yapıyor. Şöyle diyeceğiz. Kalan iş 1 bölü 4'ü 3 günde biterse tamamı 4 çarpı 3 12 günde. Bu ne demektir? Fatih kalan işi 12 günde bitiriyor demektir. O zaman diyorum ki 12 gün çalışmış tek başına 1 bölü 30 dedik ve ne yapmış? İşi bitirmiş. Benden şurayı istiyor. Burada beraber işin ne kadarını bitirdiğini bulacağız. Hemen buradan sadeleştirme yapalım. Nedir? 6'ya böldüm. 2'ye 5. Şuranın tamamına A dedim ben değerli arkadaşlar. A artı 2 bölü 5 eşittir 1. Karşıya atıyoruz. A eşittir 1 eksi 2 bölü 5 geldi. Çarpalım. 5 eksi 2 bölü 5 geldi. A eşittir 3 bölü 5. Demek ki burada Emre işten ayrılana kadar ayrıldığı anda işin 3 bölü 5'i ne yapmış olur? Bitmiş olur. Şuraya yazalım. İşin 3 bölü 5'i biter değerli arkadaşım. Evet. Geçiyorum arkadaşım. Bir işi 3 işçi tek başlarına x, y, z günde bitirebilmektedir. X, Y, Z olmak üzere 3'ü birlikte aynı işi 18 günde bitirebilmektedir. Buna göre x'in en büyük tam sayı değeri ve tam sayı değeri ile z'nin en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi kıymetli arkadaşlar bu tip soruda aslında basit istatistik mantığıyla uzun uzun bir çözüm mantığı uygulanabilir. Ne yapacağız? Biz işin biraz daha pratik mantığını düşüneceğiz. Şimdi ne demiş bana? Demiş ki x küçük, y küçük, z demiş. Bunun üzerinden 3'ü birlikte 18 günde bitirebilmektedir. Şunu vurgulayacağız. X eşittir, y eşittir, z olsaydı. Yani bunlar birbirine eşit olsaydı. Ne olacaktı? İşi bitirme mantığıyla baktığın zaman 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z. O da eşittir. 18 günde bitiriyorsalar 1 bölü 18 olmayacak mıydı? Olacaktı. Hepsi birbirine eşit olduğu için hepsinin yerine y yazdım.
Bu durumda 3 bölü y eşittir 1 bölü 18 dedim. İçler dışlar çarpımı y eşittir 54 geldi. Bu şu demektir. Eğer birbirlerine eşit olsalardı ne olacaktı değerli arkadaşlar? Bir tanesi bu işi 54 günde bitirirdi. Eşit olsalardı. Ama eşit değiller. Bu şu demektir. Eşit olsalardı 54 olacaktı. Eşit olmadığı için x 54'ten küçük en fazla 53 alır. Z 54'ten büyük en az 55 alır. Dolayısıyla burada 55 artı 53 topladım. 8, 108 yapacaktır alacağı değerler toplamı. Bunun mantığı temelde pratik olarak budur değerli arkadaşlar. Birbirine eşit olma mantığını düşünüp alabilecekleri değere göre ne yaparız? Yorum yaparız. X daha küçük olacağı için 54'ten küçük değer alırız. Z daha büyük olacağı için 54'ten büyük değer alırız. Geçtim. Ve geldik değerli arkadaşlar videomuzun son örneğine. Bir işçi bir işi birinci gün 2 saat. Sonraki her gün bir önceki gün çalıştığı sürenin 2 katı çalışarak 3 günde bitiriyor. Aynı işi aynı iş gücüne sahip iki işçi birlikte kaç saatte bitirir? Şimdi birinci gün 2 saat çalışmış. Peki ikinci gün nedir? 2 katı. 4 saat çalışıyor. Peki üçüncü gün bunun 2 katı 8 saat çalışıyor. Peki 3 günde iş bitti mi? Bitti. Toplam kaç saatte bitti? 8 artı 4 artı 2 14 saatte bitirdik değerli arkadaşım. Ne diyor? Aynı işi aynı iş gücüne sahip iki işçi. Şimdi bir işçi 14 saatte bitirirse iki işçi kaç saatte bitirir? Oran orantı mantığı. İşçi sayısı arttıkça zaman azalacaktır. Ters orantı vardır. Alfa ne gelecektir? 7 gelecektir. Nasıl? 2 çarpı alfa eşittir 14 çarpı 1. Her tarafı 2'ye böldük değerli arkadaşım. Buradan da alfa ne geldi? 7 geldi kıymetli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalını takip etmeye devam ediyoruz. Abone olmayı ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.